Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi amacımız metroya kaçmak. Karakter değiştireceğim. Veya değiştirmeyeceğim. Metroya doğru gideceğim. Metro nerede var? Michael'ın evinin orada var aslında metro. Amacımız metroyla polislerden kaçmak yani. Polislerden kurtulma yolu bir nevi aslında. Bu arada arkadaşlar dışarı çıkmayın. Bu iş ciddi yani. Nasıl? Biliyorsunuz korona var Türkiye'de. Bilmeyen yoktur tabii, Türkiye'de korona var. Bu işin yani koronanın şakası yok. Kesinlikle dışarı çıkmayın. Evde kalın. Benim videolarımı izleyin. Bu korona bayağı ciddi. Çıkmayın bak. GTA 5'te çıkıyorum. Gidin GTA 5'te çıkın. Şu anda çıkmayın. Daha sonra mesela koronadan sonra izliyorsanız çıkın, tamam. Şu an izliyorsanız veya 1-2 gün sonra, bir hafta sonra o zaman çıkmayın işte.
Hello. Yeah, can you send out a cab to me? On its way, sir. Thanks for calling.
Hemen adresimi belirleyeyim. Yani adresim Safe House yakında. Beni burada bıraksın taksi.
Okay, thanks for your help.
Tamam, okey. Polisi çağırmamız için arkadaşlar suç işlememiz lazım. Başta suç işleyeceğim. Metroyu böyle savaş alanına çevireceğim. Tabii ben hilemle polisleri çağırabiliyorum. Ben hileyi kullanarak polisleri çağırırım. Suç işlemeye ne gerek var? Aman diyeyim. Şu iğrenç müziği de bir kapatsam.
Where do you want to go?
Hızlı git.
Rockford Hills. Come on, buddy, let's go. Buckle up.
Şurada taksimetre şeyimiz var. Böyle gidiyor. Bayağı gidiyor. Ben geçmek istiyorum.
Hey, change of plan. Rockford Hills.
Geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Buradan aşağıya ineceğiz. Gidelim. Buradan dönüyoruz. Bak burada ürünlerin tanıtımı var.
I knew you couldn't fit in that leotard.
Bakın böyle para atıyorsunuz. Buradan pardon kartınızı okutuyorsunuz. Oradan geçiliyor. Bende öyle bir şey yok.
They know about that.
Şimdi tek yapmamız gereken metronun gelmesini beklemek. İniyorum arkadaşlar. Metro geldiğinde polisleri açacağım. Haberiniz olsun. Buradan kola alıp içiyorsunuz.
What's up, man? Hey, sis.
1 dolar atıyorsunuz. Geliyor. Basıyorsunuz buraya. Kolanız aşağıya geliyor.
Good, but it just feels like a sellout.
İçiyorsunuz.
I tried to get a job at Rockford Plaza. They're not hiring.
Atıyorsunuz, sonra gidiyor.
It ain't my vibe.
Tabi bunu çöpe atarsın. Gerçekte çöpe atarsın. Çöpe atma imkanımız olmadığı için biz çöpe atmıyoruz.
Okay,
Burada asansör var ama asansör çalışmıyor. Bak basmaya çalışıyorum. Açıl lan. Bak çalışmıyor asansör. Ulan ben size mi vurdum? Asansöre vurdum.
this is
Bak. Excuse me diyor. Oha, nereden kaçıyor? Metroyu bekliyoruz arkadaşlar. Durduralım. Okey, geldi metro. Sesi duyuldu bak. Bak sirenleri de öttü. Nereden geliyor? Buradan geldi. Hadi binelim. İki vagonumuz var. Bu vagondan binelim. Okey, girişimi yaptım. Şimdi. Sömürme zamanı metroyu. Metroyu sömürme zamanı. Polisleri açma zamanı. 4 yıldız, tamam. Öl lan. Sömürdüm metroyu. Buraya oturalım. Okey, metronun içindeyim. Saatte bu. Polisler geliyor, kapıyı kapat. Geliyorlar. Kapandı. Gidiyoruz artık. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Kovalayacaksınız, kovalayın hadi. Bakalım işe yarayacak mı? Gitmesini bekliyoruz. Polislerden uzaklaştık. Artık pes edeceklerini düşünüyorum. Tüneldeyiz zaten. Ne de olsa bulamazlar.
Hadi gelsinler, arasınlar, bulsunlar beni. Büyük ihtimalle bulamayacaklar. Oh, gitti. Kurtulduk. Hadi bakayım bulun şimdi. Hadi şimdi bulun. Ay, hiç bulamazlar artık. Hadi pes ettiler. Biz adamdan böyle kaçarız oğlum. Metro taktiğini iyi kullanın bak. Vardık. Okey. Vardık. Şimdi artık inebilirim metrodan. Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.